Buraya gelmeden önce yemek bile yemiyordum. Çorba bile içemiyordum. Bir arkadaşın vasıtasıyla Bahçelievler Medipol'a geldim. Yemeğimi de yiyorum, çayımı da içiyorum. Ben Metin Erbek, yaşım 54. Buraya gelmeden önce yemek bile yemiyordum. Çorba bile içemiyordum. Yemek borumda 6,5 santim bir kitle vardı. Ondan sonra endoskopi oldum. Endoskopi sonucu bir arkadaşın vasıtasıyla Bahçelievler Medipol'a geldim. Abdullah Hoca ile tanıştık.
Metin Bey yemek yerken takılma hissi nedeniyle endoskopi yapılmış ve yemek borusu kanseri tanısı konularak tarafımıza başvurdu. Tarafımıza başvurduğunda biz görüntülemelerini yaptık ve kendisini konseyimizde değerlendirdik. Konseyimizde lokal ileri evrede olduğunu tespit ettik hastamıza. Lokal ileri evrede yemek borusu kanseri de özellikle tedaviye kemoterapi ve ışın tedavisiyle beraber başlıyoruz. Biz de hastamıza buna uygun bir şekilde kemoterapi ve radyoterapi planını yaptık. Işın doktorumuza gönderdik hastamızı. Beraber tedavimize başladık.
Abdullah Hoca dedi ki ben bu hastalığı %80'i bitiririm, %20'siyle ufak bir operasyonla alırım. Burada 70 gün tedavi gördüm. Kemoterapiyle ışık tedavi. Allah razı olsun Abdullah Hoca ile Evrim Hocam olsun. Ondan sonra kemoterapi bittikten sonra ameliyat önerdiler.
Hastamızın bize başvurusunda yemek borusunda oldukça büyük bir kitlesi ve çevresinde de eşlik eden lenf bezeleri söz konusuydu. Bu hastamızda da neoadjuvan yani cerrahi öncesi kemoterapi ile birlikte radyoterapi yani ışın tedavisi yapma kararı aldık. Hastamızın tedavi sürecinde gerek beslenmesi gerek kilo kaybının takibi açısından da yoğun bir şekilde destek tedavisi devam etti. Tedavisini sıkıntısız bir şekilde ara vermeksizin ayaktan tamamlayabildi. Bu hastamızdaki tedavi başarısının en önemli faktörlerinden biri multidisipliner yani cerrahından görüntüleme uzmanlarına, onkoloji uzmanlarına kadar tüm ekiplerimizin aktif bir şekilde rol aldığı bir tedavi olmasıdır.
Geldim burada Güven Hoca ile tanıştım. Ondan sonra Turgut hocamızla görüştük. Bana dediler ki son çaren ameliyat, ameliyat oldum. Çok başarılı bir ameliyat geçti. Ama buraya gelmeden önce çorba bile içemiyordum. Su bile gitmiyordu aşağıya. Tıkanıp kalıyordu. Hatta hastanenin kantininde ezogelin çorba aldım, bir kaşık aldım. Neredeyse boğulacaktım. Şimdi Allah'a çok şükür yemeğimi de yiyorum, çayımı da içiyorum. Ondan sonra ızgara bile yiyebiliyorum.
Hastamız Metin Bey, onkoloji kliniği tedavisi sonrası genel cerrahi bölümüyle birlikte multidisipliner yaklaşım cerrahisi için bize müracaat etti. Burada genel cerrahi kliniğiyle birlikte cerrahi işlem yapıldı. Bu cerrahi işlemde toraks cerrahinin en önemli görevi göğüs kafesi içerisinde büyük oranda seyreden yemek borusunun serbestlenmesi, solunum yollarıyla olan ilişkisinin ortadan kaldırılması ve akciğerle herhangi bir bağlantısının olmadığının ve yayılımın olmadığının gösterilerek tedavisinin tamamlanmasıdır.
Burada bir hafta önce ameliyat oldum. Çok başarılı bir ameliyat geçti. Allah razı olsun hocalarımıza, Turgut hocamız olsun, Güven hocamız olsun. Çok mükemmel hocalarımız.
Özofagus halk arasında yemek borusu veya yutak borusu olarak bilinen bir organımızdır. Bu hastamız 64 yaşında bir erkek hastaydı. Yutma güçlüğüyle hastanemize başvurdu. Yapılan endoskopisinde özofagus distal kesiminde tümör tespit edildi. Bunun için önce onkoloji, sonra radyasyon onkolojisi tedavi gördükten sonra tarafıma başvurdu. Hastanın çekilen tomografilerinde, PET-CT'sinde hastanın operable olduğunu değerlendirip ameliyat için hazırlığını gerçekleştirdik. Hastayı ameliyata aldık. Ameliyat yaklaşık 8 saat sürdü. Hem göğüs boşluğunda hem karın boşluğunda çalışarak bu ameliyatı gerçekleştirdik. Bu ameliyatta yemek borusunun 3'te 1'lik alt kısmını aldık. Mideyi tüp haline getirip yemek borusunun kalan kısmına diktik. Şu anda hastanın 8. gününde ve gayet iyi. Yürüyor, yemek yiyor ve gayet sağlığına kavuşmuş şekilde devam etmekteyiz. Hastamızın kanser evresi ikinci evreydi. Yani diğer organlara metastaz yapmamıştı. Metastaz yapmadığı için bu hastalar ameliyat edilebilir. Eğer hastalar tedavi olmayıp ameliyatı geciktirirlerse tümörler evre atlayabilirler ve ameliyat şansını kaçırabilirler. Buna dikkat etmek lazım.
Burada çalışan personeller olsun, çok mükemmel insanlar. Zaten hastanenin temizliğinde şuna buna diyecek yok. Hepsine teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Hastamız başarılı bir ameliyat sonucu bütün tümörü tamamen alınmış bir şekilde patoloji sonucuyla bize geldi. Patoloji sonuçlarında aslında bizim arzu ettiğimiz tümörün çoğunun neredeyse tamamının yok olması. Bu hastamızda da aynı şekilde tümörün neredeyse tamamı yok olmuş bir şekilde bize geldi patolojisiyle. Bu hastalarda özefagusun squamöz hücreli tümörlerinde bu hastalarımıza ameliyat sonrası tamamlayıcı tedavi dediğimiz immünoterapiyle bir yıl tamamlayıcı tedavi seçeneğini hastamıza da sunacağız. Bu tedavisini tamamlayacak, sağlıklı bir şekilde takiplerimize devam edeceğiz. Kanser hastalarında en önemli faktörlerden bir tanesi kararların multidisipliner konseyler eşliğinde verilmesi. Bu hastamız gibi kararlar tedavi süreçleri konsey eşliğinde yapıldığı zaman tedavi başarısı kaçınılmaz olur.